Kalk lan kalk. Kalk. Burada mıydın camış? Dışarıda yat dedin abi.
Ege'den sofranıza gedikle geldik. Lezzetimiz gedik gedik.
Garanti B B V A.
Baba oyna. Hadi oyna, puanlar bitiyor baba.
Selim, hayırdır abi, ne oluyor?
Bana borçlarımı hatırlatıyor.
Oyun.
Evet, her yerde ayrı borç. Birini ödesem diğeri gelir. Diğerini ödesem öteki gelir.
Selim, tamam.
Çözmem lazım.
Borç kapatma kredisi var ya, çözeriz.
Nasıl?
Şöyle, farklı yerlerdeki kredileri kapasak, hepsini tek bir kredide toplasak nasıl olur?
Çok güzel olur.
Gitti gitti.
Borç kapatma kredisiyle farklı yerlerdeki kredileri tek bir yerde toplarız, rahatlarız. E Garanti B B V A'lıyız, birlikte yaparız.
B B V A.
Böyle bir latte. Hem de evde.
Kahve ve sütün mükemmel birleşimi. Sütaş Latte. Böyle bir latte. Hem de evde.
Biz burayı yuvamız biliriz.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için bin dokuz yüz altıdan beri buradayız.
Burası yuvamız.
Laviva'dan yeni Antep fıstıklı Selection Gofret. Yoğun Antep fıstıklı krema ve ağızda eriyen beş katlı çıtır gofret. Hadi dolu dolu hazzı keşfet.
Hayatı dolu dolu yaşa.
İnce yapısıyla farklı. Alüminyum tasarımıyla sağlam. Güvenliği ve hafifliğiyle özgür. Esnek yapısı, akıllı performansıyla her şey parmaklarınızın ucunda. on altı inç üç yüz nit ekranı ile her detay göz alıcı. Yeni Casper Nirvana S yüz ile sınırları sen belirle, tutkunu yansıt.
Zorlu kirler için süper kahraman olmaya gerek yok. Sleepy şimdi de süper güçlü lifli havlu geliştirdi. Lifli yeşil yüzey kirleri çıkarmak, beyaz yüzey ise toplamak için süper. Deterjan katkılı Sleepy Süper Yağ Çözücü. Lifli yapısı ve anında köpüren formülüyle tezgahtan ocağa, fırından bulaşığa tüm yağları çözüyor. Ve kirleri topluyor. Durula yeter. Sünger bez yıkama derdi yok. Süper pratiklik arıyorsan Sleepy Easy Clean süper yağ çözücü.
Bugün dışarıda vakit geçirmek için harika bir gün. Güneş tepedeyken direksiyona geçip yollara düşmenin tam zamanı. Sesi açın ve sürüş keyfi başlasın.
Yeni Tayron. Büyük düşün.
Volkswagen.
Aracını Trink satanların yüzde doksan altısı neden mi tavsiye ediyor? Çünkü Trinksat'la bir dakikada teklif alır, aracını aynı gün değerinde satarsın. Paran da anında cebinde olur.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Trinksat.
Bazılarımız güne zinde başlar. Bazılarımız da çocuğuyla çocuklaşır. Ama en sonunda hepimizi çeşitli zorluklar karşılar. Şimdi ıslak ve kuru temizleme özelliği, L E D başlığı ve yüksek emiş gücüyle Fakir V D dokuz, her köşede üstün hijyen sağlayan, kendi kendini temizleyen ve sıcak hava teknolojisiyle rulo fırçasını kurutan evdeki tek yardımcın. Onun dışında.
Seni anlayan teknoloji.
Fakir Hausgeräte.
Ah Antep fıstığı ah! Her şeye lezzet katacağım diye çok dağıttın kendini. Sonunda ait olduğun yerde Canga'nın tam kalbindesin. Yeni Antep fıstıklı Canga. Dağınık sevenlere.
Dark dört otuz sekiz sana arkadaş dedik. Sen bir sırtımızdan vurdun.
Oyun nasıl geçerse geçsin.
Yemek sepetiyle hemen keyfin yerine gelsin.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Mesela Mehmet Bey ve eşi Belgin Hanım. Ne deneseler yakışır. Denedikçe de akılları karışır. Ama içleri hep rahattır. Çünkü burada yedi günde iade, otuz günde değişim imkanı olduğunu bilirler. Aslanım, onu mutlu etmek biraz zordur. Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yoktur. Emre öğrenci. Bugün burada, yarın ailesinin yanında. Ama nerede olursa olsun Atasun Optik'te hep yanında. Daha da anlatırdım ama misafirlerimizi bekletmeyelim. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Ege'den sofranıza gedikle geldik. Lezzetimiz gedik gedik.
Günaydın canım.
Günaydın.
Hemen hazırlan, kahveye gideceğiz. Aha. Onlar ne yapıyordu ya? Bismillah.